Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 9. sınıf öğrencilerimizle birlikte 2. ünite konusu olan Anadolu Uygarlıkları konusunu hep birlikte işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz PDF ders notlarını açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan alıp sizler de bu güzel ders notlarını kullanabilirsiniz. Hazırlayan öğretmenimize çok teşekkür ederiz. En son dersimizde sizlerle birlikte Mısır uygarlığını işlemiştik. Bugün de Anadolu uygarlıklarına birlikte bakacağız. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Bugünkü işleyeceğimiz konu Anadolu uygarlıkları. Harita üzerinde Anadolu uygarlıklarını görebiliyorsunuz. Bakın isimleri burada yazıyor. Hititler, Urartular, Frigler, Lidyalılar ve İyonlar. Anadolu dediğimiz zaman aklımıza 5 tane uygarlık gelmeli. Ki siz bu konuları belki de birazcık hafızanızı zorlarsanız 6. sınıf konularından ya da 5. sınıf konularından hatırlayabilirsiniz. Müfredat değişikliğiyle birlikte artık 5. sınıf olarak işliyoruz. Önceden 6. sınıf işliyorduk. Siz büyük ihtimalle 6. sınıf döneminde işlemiş olabilirsiniz. Şimdi Anadolu dediğimiz yere baktığımız zaman bir kere Anadolu göç ve ticaret yolları üzerinde bulunan bir yer. Bu yüzden Anadolu herkesin gözdesi noktasında. Aynı zamanda Anadolu Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir noktada. Bildiğiniz üzere ülkemizin Marmara Denizi'nin öbür kıyısı Avrupa kıtası, Marmara Denizi'nin bu tarafı ise Asya kıtası. Baktığınız zaman bu gerçekten çok önemli bir coğrafi konum oluyor bir ülke için, bir toprak bölge için. Aynı zamanda 3. madde bizim için çok önemli. Burayı not alabilirsiniz ya da işaret koyabilirsiniz arkadaşlar. Topraklarının verimli olması. Bir yerde yaşamak için en önemli sebeplerden bir tanesi topraklarının verimli olup olmadığıdır. Aynı zamanda o yerin iklimi de insan yaşantısına uygun olması da bir yerde yaşamak için önemli koşullardan bir tanesidir. Tabii ki bunun yanında buraya yazılmayan bir de su kaynakları var ki Anadolu su kaynakları bakımından zengin bir bölge olduğu için tarih boyunca birçok medeniyete ve kültüre ev sahipliği yapmıştır. Yine aynı nedenlerle kültürel etkileşim hızlanmış ve Anadolu uygarlıkları gelişmiştir. Denilebilir ki Anadolu uygarlığı Mezopotamya, Mısır, İran, Orta Asya, Ege uygarlıklarının bir sentezidir. Sentez ne demek arkadaşlar? Bir birleşim. Yani Anadolu uygarlığını bir yemek gibi düşünün. Herkes bir şeyler katmış, ortaya Anadolu uygarlığı çıkmış. İşte Anadolu uygarlığı Mezopotamya'dan birazcık bir şeyler almıştır. Mısır uygarlığından biraz bir şeyler, İran'dan biraz, Orta Asya'dan, Ege uygarlıklarından biraz biraz bir şeyler alarak ortak bir kültür olarak karşımıza çıkar.
Tüm ilk çağ uygarlıkları gibi Anadolu uygarlıkları da su kenarında kurulmuşlardır. Bu bilgi bizim için çok önemli arkadaşlar. Su biliyorsunuz ki insanın olmazsa olmaz kullanması gereken maddedir. O yüzden insanlar yerleşirken suyu aramışlardı. Anadolu'da da su kaynakları bol olduğu için Anadolu yerleşim yeri olarak seçilmesinde önemli faktörlerden bir tanesidir. Şimdi baktığımız zaman mesela buna örnekler verelim. Hititler. Hititler nerede kurulmuşlar? Kızılırmak Havzası'nda, Kızılırmak çevresinde. Frigler Sakarya Irmağı Havzası'nı seçmişler. Lidyalılar Gediz ve Küçük Menderes bölgesinde, İyonlar Ege Denizi'nde ve Urartular Van Gölü çevresini seçmişler. Bu da hayatımızda suyun ne kadar önemli olduğunu, uygarlıkların kurulurken suyun varlığını bizlere gösteriyor. Şimdi hep beraber sizlerle birlikte bu uygarlıklar, Anadolu uygarlıklarını teker teker işleyelim. İlk başta karşımıza Hattiler çıkıyor. Bakın Hititler, Hattiler. Bunlar farklı şeyler arkadaşlar. O yüzden karıştırmamamız gerekiyor. Hattiler Hititlerin atası diyebileceğimiz bir uygarlık. Siz önceden ortaokul konularında Hattileri görmemiştiniz ama tarih daha geniş olduğu için artık Hattileri de görüyorsunuz. Hemen bakalım. Milattan önce 2500, milattan önce 1700 yılları arasında Anadolu'da kurulan bir uygarlık olan Hattiler hakkında bilgilerimiz oldukça kısıtlıdır. Hatti kültürüne ait en önemli eserler Çorum yakınlarındaki Alacahöyük'te bulunmaktadır. Yakın zamana kadar Hatti diye bir uygarlığın varlığından haberdar değildik. Çünkü kültür ve inanç bakımından Hititleri etkilemişler, Hititlerle kaynaşmışlardır. O yüzden biz daha çok Hititleri biliriz. Bu kaynaşmanın en güzel örneklerinden birisi Hitit Güneş Kursu olarak bilinen ünlü şeklin aslında Hattilere ait olduğunun sonradan anlaşılmasıdır. Şu şekli belki de sizler de görmüşsünüzdür. Hattilerin kullandığı bu güneş kursu modeli Eti diye bir çikolata bisküvi markamız var ya, onun sembolüdür. Oradan aklınıza getirebilirsiniz. Hattiler, Hititler bunlara genellikle Etiler denilmiş. Zaten ismini de o bisküvi markası da oradan almış. Gelelim önemli uygarlığımıza, Anadolu'nun en önemli uygarlıklarından olan Hititlere. Milattan önce 1700 ve milattan önce 700 yıllar arasında 1000 yıllık bir devletten bahsediyoruz arkadaşlar burada. Hititlerin kurulduğu bölgeyi harita üzerine görebilirsiniz. Burada bizim için tabii ki Hattuşaş çok önemli yer olarak karşımıza çıkıyor. Hititler biraz önce de söylediğimiz gibi Kızılırmak çevresinde kurulmuşlardır. Başkentleri Hattuşaş şehridir. Şimdi burada önemli noktamız şurası. Eğer başkent varsa siyasi birlik var demektir. Hatırlarsınız Sümerler'de şehir devletleri vardı. Ur, Uruk, Kiş, Lagaş, Nimma gibi şehir devletleri vardı. Böyle bir ortamda birlik yok diyoruz ama bir tane başkent diyorsak burada birlik vardır. Hititlerde de zaten bunu görüyoruz. Şimdi Hititlerin siyasetine bir bakalım. Kafkaslardan Anadolu'ya gelmişlerdir. Bakın Kafkaslar dediğimiz bölge şu anda fareyle gösterdiğim bu bölge. Buradan Anadolu'ya doğru ilerlemişlerdir. Dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi şudur.
Orta Asya kökenli olmaları, dillerinin Türkçe ile aynı dili ailesinden olması ve bazı kültürel özellikleri nedeniyle bizzat Atatürk'ün desteğiyle hazırlanan Türk tarih tezinde Hititlerin Türk olabileceği iddia edilmiştir. Tabii ki buna kanıt olarak ne sunulmuş? Orta Asya'dan gelmeleri, Türkçe ile aynı ses dilinde, aynı dil ailesinde yer almaları önemli olmuştur. Kızılırmak kıyısında Kapadokya bölgesinde yaşamışlardır. Kendilerinden önce Anadolu'da gelişmiş bir kültür oluşturan Hattilerle kaynaşmışlardır. Hititler M.Ö. 1700 yıllarında devlet haline gelmiştir. Devletlerinin başkenti Hattuşaş'tır. Bugün Çorum yakınlarındadır arkadaşlar. Devletin kurucusu Kral Labarna'dır diyoruz. Hitit siyasi tarihinin en önemli gelişmesi ve sizin için de unutmamanız gereken gelişme tabii ki de Mısırlarla yapılan Kadeş Savaşı ve sonrasında imzalanan Kadeş Anlaşması'dır. Hemen hatırlayacaksınız. Bu çok önemli bir bilgidir. Tarihteki ilk yazılı anlaşma 1280 yılında yapılan Kadeş Anlaşması'dır. Mısırlarla Hititler arasında yapılan bu anlaşma tarihin ilk yazılı anlaşması olarak bilinir. Burada aklınıza şöyle yanlış bir bilgi gelmesin arkadaşlar. Daha önce hiç mi anlaşma yapılmadı? Tabii ki yapıldı. Sözlü olarak bunlar yapılmış olabilir. Antlaşma yapılmıştır. Yani ben sana söz veririm, sen bana söz verirsin. Bu antlaşmadır. Ama bunu ilk defa yazıya geçiren anlaşma işte Kadeş Antlaşması'dır diyoruz. Milattan önce 7. yüzyılda Ege göçleri sonucunda Hititler yıkılmış ve şehir devletleri ortaya çıkmıştır. Asurlar Hitit devletini ortadan kaldırmışlardır. Asurlardan sonra geç Hitit şehir devletleri Perslerin hakimiyetine girmiştir. Şimdi önemli noktalardan bir tanesi. Hititler söz konusu olduğunda neredeyse her konuda esnek bir durum ve insancıl bir yapı dikkat çekmektedir. Bu iki kavram Hititlerle ilgili pek çok bilgide bize çağrışım noktası olabilir. Örneğin buraya kadarki konularla ilgili olarak şunu söyleyebiliriz. Hititler'de hem siyasi birliği sağladıkları bir dönem hem de bu birliğin bozulması ile şehir devletlerinin ortaya çıktığı bir dönem yaşanmaktadır. Yani bir uç nokta, bir uç nokta. İki farklı uç noktayı Hititler'de görebiliyoruz. Gelelim Hititler'deki devlet yönetimine. Başlangıçta Hititler feodal beyliklerden oluşmuşlar. Daha sonra merkezi krallık güçlenerek eyaletlere merkezden valiler gönderilmiştir. Aynı esneklik burada da kendisini göstermektedir arkadaşlar. Hitit devletinde federatif yönetimin görüldüğü bir dönem, ardından merkeziyetçi yönetim. Birisi bir uç, birisi bir uç. Tam olarak bahsettiğim nokta. Hititler'de kral aynı zamanda başkomutan, baş yargıç ve baş rahiptir. Bakın burası çok önemli. Eğer kral baş rahipse devlet teokratiktir. Eğer baş yargıçsa aynı zamanda hukuk bağımsız değildir. Bu da güçler birliğini kullandığını gösterir. Yani tüm yetkileri eline aldığını. Hititler'de kralın yanında ona yardımcı olan bir pankuş meclisi bulunuyordu. Bu meclis Hitit'in ileri gelenlerinden oluşuyordu.
Şimdi Pankuş Meclisi'ne baktığımız zaman ilk zamanlarda kralı denetlemek, gerekirse görevden almak gibi geniş yetkileri vardı. Yani karar organıydı. Hitit kralı kendi kafasına göre hareket edemezdi. Pankuş Meclisi'ne danışmak zorundaydı. Ama Hitit krallık döneminde ise kralın gücü artınca Pankuş Meclisi ise bir danışma meclisine dönmüştür. Sadece fikri alınan bir meclis haline gelmiştir. Hititler'de kraldan sonra en yetkili kişi kraliçedir. Tavananna dediğimiz kraliçedir. Tavananna dini törenlere başkanlık yapar. Kral savaşa gittiğinde ülkeyi yönetir ve Pankuş Meclisi'ne başkanlık edermiş. Bu da Hititler'de kadınların yönetime katıldığının bir örneğidir. Şimdi gelelim en önemli devletimiz olan, Anadolu'nun en önemli uygarlığı olan Hititler'de toplum yapısına bir bakalım. Hitit toplumu da ilk çağ toplumları gibi sınıflara ayrılmıştır. Bakın ilk çağ uygarlıklarında da bu vardı. Burada da sınıflanma var. Sırasıyla kral ve ailesi, asiller, rahipler, askerler, memurlar ve köleler bu sınıfları oluşturmaktadır diyoruz. Hitit toplumu sınıflara bölünmesine rağmen katı bir sınıfsal yapı değildir. Sınıflar arasında geçiş ve ilişki vardır. Nasıl olabilir bu? Köle biri hür biri ile evlenebilir. Böyle olduğu zaman da kolay bir şekilde geçiş vardır. Hindistan'daki kast sistemi gibi sert ve kesin kurallar olan bir sistem değil. Burada sınıflar arasında geçiş yapılabilir ya da bedelini ödeyen bir köle hür bir insan olabilir. Bu da insancılık özelliğini gösterir diyoruz. Gelelim Hititler'de hukuk nasıl işliyormuş? Hitit hukuku Mezopotamya hukukundan etkilenmesine rağmen onunla kıyaslanırsa daha insancıldır. Çünkü Mezopotamya'da biz şunu görmüştük hatırlarsanız. Kısasa kısas uygulaması vardı. Hammurabi kanunlarında görmüştük ama burada biraz daha insancıl uygulamalar görüyoruz. Cezalar daha hafiftir. Para cezası örneğin. Yani ölüm cezası yerine para cezasıyla insanlar ne yapılmıştır? Affedilmiştir. Ölüm cezası nadiren çok böyle yüz kızartıcı suçlarda uygulanmıştır. Bu açıdan Hitit yasaları dünyanın ilk medeni kanunu olarak kabul edilir diyoruz. Gelelim Hititler'de dini arkadaşlar. Hititler bütün ilk çağ toplumları gibi çok tanrılıdır. Yani politeisttir diyoruz. Birden fazla tanrıya inanmışlardır. Hatta onlara bin tanrı ili denilmiştir. O kadar fazla tanrıları vardır ki bin tanrı ili denilmiştir. Orta Asya'dan getirdikleri kendi tanrılarına inandıkları gibi karşılaştıkları tüm kavimlerin tanrılarını da saygı duymuşlardır diyoruz. Hititlerin yazı, dil ve edebiyatına da birazcık bakalım. Asur çivi yazısını ve kendi hieroglif yazılarını, bakın kendilerinin bir yazıları varmış. Hititlerden kalan en önemli eser ise anallardır. Analları duymuşsunuzdur arkadaşlar. Tanrılarına hesap vermek amacıyla yazılan yıllıklardır. Objektif tarih yazıcılığında başlangıcı olarak anallar kabul edilir. Çünkü olumlu olumsuz her şey bu anallara not edilmiştir. Bu da objektif bir şekilde tarihin anlatıldığını bizlere gösterir.
Gelelim Hititlerde sanat nasıl işliyormuş? Hitit sanatı Mezopotamya sanatının etkisinde kalmıştır. Heykelcilik ve kabartmacılık gelişen başlıca dallardandır. Burada bizim için en güzel örnekler Çorum'daki Yazılıkaya kabartmaları, Konya İvriz kabartmaları sanat eserlerine örnek olarak karşımıza çıkar. Hititleri böylece bitirdik arkadaşlar. Gelelim İyonlara. Bakın İyonların kurulduğu yeri görüyorsunuz. Bugün İzmir çevresinde, yani Efes, Milet ve Foça bölgesinde kurulmuşlardır diyoruz. Denizcidir doğal olarak deniz kenarında kuruldukları için İzmir'de Büyük Menderes Nehri arasındaki bölgede kurulmuştur diyoruz. Mora Yarımadası, yani Yunanistan'da yaşayan Akalar Dorların istilasına maruz kalınca Batı Anadolu'da İzmir ve çevresine gelerek İzmir, Milet, Efes, Foça gibi şehir devletlerini kurmuşlardır. Bu yüzden İyon medeniyeti pek çok açıdan Yunan medeniyetine benzer diyoruz. Çünkü o bölgeden Mora'dan kalkıp geldikleri için. Şehir devletleri varsa biz ne demiştik? Siyasi birlik yok demekti. Çünkü bir tane başkentimiz yok. Birden fazla yer var ve şehir devletleri var diyoruz. İyonlarda şehir devletleri önce krallıkla, sonra oligarşiyle, en sonunda da demokrasiyle, bakın birçok yönetim şeklini bir arada kullanan bir uygarlıktan bahsediyoruz. Monarşiyi zaten biliyorsunuz. Tek kişilik yönetim şekli. Oligarşi bir grubun yönetmesi, üstün ayrıcalıklı bir grubun yönetmesi. Demokrasi de halkın yönetimde söz sahibi olması diyoruz. Önemli notlardan bir tanesi de Ege kıyı şeridine sıkışan, kara ticareti yapma olanakları Lidyalılar tarafından kesilen İyon şehir devletleri deniz ticaretini, yani koloniciliği kullanmışlardır. Deniz ticareti deyince aklımıza gelecek en önemli Anadolu uygarlığı İyonlardır diyoruz. İyonlar Fenikelilerden farklı olarak kurdukları kolonileri bir sömürge olarak değil vatan olarak görmüşlerdir. Bakın Fenikeliler buraları sömürmek amacıyla gitmişler, yağmalamışlar. Ama İyonlar oraları, gittikleri yerleri vatan olarak görmüşlerdir diyoruz. Bizim için belki de en önemli bilgiye geldik. İyonlar ilk çağın en önemli kültür ve bilim merkezlerini kurmuşlardır. Çünkü burada kolonicilik ve deniz sayesinde büyük zenginlik elde edilmiş, ekonomik refah yükselmiştir. Refah yükselirse de bu sefer insanlar başka şeylerle uğraşmak zorunda kalırlar. Bu da nedir? Bilim ve sanattır. İyonlarda karşımıza çıkan örneğidir. İyonlar Asya ve Avrupa'nın kesme noktasında olması, böylece her iki kültürü de tanıyarak kendinde barındırması bilimin ve kültürün gelişmesinin en önemli sebebidir. Burada bizim için çok önemli bir kelime var arkadaşlar. İyonlarda serbest düşünce, özgür düşünce ortamı da bilimin gelişmesini sağlamıştır diyoruz. Şimdi iyonlara baktığımız zaman gelişmiş kültür ve bilim sayesinde kimler kimler burada yetişmiştir? Bakın arkadaşlar, Thales, Pisagor, Hipokrat gibi bilim insanları yetişmiştir.
Mimari heykel başta olmak üzere pek çok sanat dalı gelişmiştir. Oligarşi, demokrasi gibi daha gelişmiş yönetim şekillerinin ilk örnekleri burada görülmüştür. Serbest düşünce ortamı daha da gelişmiştir. İşte insanlara siz düşünce serbestliği sağlarsanız bilim, sanat, edebiyat, kültür gelişir ve ülkeniz kalkınır. İyonlar da bunu ülkelerinde ve uygarlıklarında yapmışlardır. İsterseniz biraz da İyonların dinine bakalım. İyon dini Yunan diniyle aynıdır. Tanrıları insan gibi düşünmüşler ve ölümsüz olduklarına inanmışlardır. Başlıca tanrıları Zeus, Poseidon, Hera ve Afrodit olarak karşımıza çıkıyor. Geliyoruz 3. Anadolu uygarlığımıza, Urartular. Urartular deyince aklımıza ilk gelecek bölge tabii ki de Van Gölü çevresi olacak arkadaşlar. Urartu Devleti Doğu Anadolu'da Asya kökenli Hurriler tarafından kurulmuştur. Bugünkü başkentleri, daha doğrusu başkent bugünkü Van'da bulunan Tuşba şehridir diyoruz. Eğer başkent varsa biz ne demiştik? Siyasi birlik vardır. Şehir devleti yok. Başkent varsa siyasi birlik vardır. Önce Asurlar, sonra Kimerlerle mücadele eden Urartu Devleti'ne Medler son vermişlerdir. Savaşçı bir toplumdur Urartular arkadaşlar. Madenleri işlemişlerdir. Özellikle kaya oymacılığı Urartular için önemlidir. Çünkü bulundukları bölge çok kayalık, dağlık bir bölgedir. Bu da onları kaya işlemeciliğine, kaya oymacılığına elverişli hale getirmiştir. Kabartma gibi resim sanatında ustalaşmışlardır. Doğu Anadolu'da ileri bir uygarlık kuran Urartular kaleler, su kanalları ve su bentleri yapmışlardır arkadaşlar. Bu da tarımla uğraştıklarını ve savunmaya önem verdiklerini bizlere gösteriyor. Urartuların başlıca geçim kaynağı hayvancılıktır. Bu nedenle Doğu Anadolu'nun bunun nedeni Doğu Anadolu'nun coğrafi şartlarıdır. Çünkü Doğu Anadolu'da çok fazla tarım yapamazsınız. Evet, su kanalı var, tarım yapıyorlar dedik ama çok büyük çaplı değil arkadaşlar. Burada dağlar çok yüksek olduğu için özellikle hayvancılıkla uğraşmışlardır diyoruz. Urartular ölülerini oda şeklinde bir mezarlara gömmüşlerdir. Bu da öldükten sonra eşyalarını da oraya gömmüşler. Bu da öldükten sonra ahiret inancını gösteriyor diyoruz arkadaşlar. Gelelim bir diğer Anadolu uygarlığına, Frigler. Harita üzerinde Friglerin yerini görüyorsunuz. Bakın başkentleri Gordion olarak karşımıza çıkıyor. İç Anadolu bölgesinde özellikle Sakarya Nehri çevresinde kurulmuşlardır diyoruz. Başkentleri Gordion'dur. Frigler ilk siyasi birliklerini M.Ö. 750'li yıllarda kurmuşlardır. Bilinen ilk kralları Gordios'tur. Zaten Gordion şehri de buradan gelmektedir. Ülkenin başkenti kralın adını almıştır. Friglerin en parlak zamanı Kral Midas zamanında yaşamıştır. Sizler duymuşsunuzdur. Eşek kulaklı Midas olarak karşımıza çıkıyor.
Kimer saldırıları ile zayıflayan Frigler önce Lidyalıların ardından da Perslerin egemenliği altına girmiştir. Şimdi Friglerin en bilinmesi gereken yönü kesinlikle tarım ve hayvancılık ülkesi medeniyeti olmalıdır. Çünkü geçim kaynakları hukuklarından sanatlarına, dinlerinden edebiyatlarına her alanda belirleyici olmuştur. Hatırlarsınız belki Friglerle ilgili şöyle bir bilgi vardı. Friglerde tarımı korumak için, tarımı geliştirmek için sert kanunlar vardı. Öküz öldürenin, saban kıranın cezası ölümdü. Bu da tarıma ne kadar önem verdiklerini gösteriyor. İşte burada tarım ve hayvancılık diğer tüm alanları etkilediğini Friglerde gösteriyor diyoruz. Frigler tarım ve hayvancılığı korumak, geliştirmek için özel kanun ve kurallar koymuşlardır. Örneğin öküz öldürürseniz, saban kırarsanız cezanız ölümdür. Saban toprağı işleyen aletin adıdır arkadaşlar. Frigler aynı zamanda çok tanrılı dine inanmışlardır. En büyük tanrıları bereket tanrıçası Kibele'dir. Zaten tarımla uğraşıyorlarsa bereket tanrıçaları onlar için çok önemlidir. Frigler fable türünün yaratıcısıdır. Hani hayvan konuşturma sanatı vardır ya Türkçe'de, edebiyatta. İşte fable sanatının ilk kullanıcıları Frigler olmuşlardır. Tapates denilen Frig kilimleri çok ünlüdür. Dolayısıyla dokumacılıkta ileri gitmişlerdir diyoruz. Üzerlerinde hayvan figürleri olan çanak ve çömlekler Frigler tarafından yapılmıştır arkadaşlar. Gelelim son işleyeceğimiz Anadolu uygarlığına, Lidyalılar. Baktığımız zaman haritada özellikle bu bölgede, yani Batı Anadolu bölgesinde kurulduklarını görüyoruz. Lidyalılar 1200'lerde, M.Ö. 1200'lerde Anadolu'ya gelmişler. Friglerin ve Urartuların son dönemlerini yaşadığı sıralarda Lidya Devleti kurulmuştur. Lidyalılar Gediz ve Küçük Menderes vadileri arasında kalan bölgede, yani yine sulak bir bölgede kurulmuşlardır diyoruz. Lidya Devleti'nin kurucusu Kral Giges'tir. Devletin başkenti Sart. Bugün Manisa yakınlarındaki Sart şehridir diyoruz. Lidyalılar en parlak zamanlarını Kral Krezus zamanında yaşamışlardır. Şimdi Karun kadar zengin sözünü belki duymuşsunuzdur arkadaşlar. Buradaki bu söz işte Karun'un hazineleri Lidya Kralı Kresus'un mezarlarından çıkartılmıştır. İşte Karun kadar zengin sözü Lidyalılardan gelmektedir. Pers saldırılarına dayanamayan Lidya Devleti 546 yılında yıkılmış, Anadolu'da Pers egemenliği yaşanmaya başlanmıştır. Frigyalılar için tarım ve hayvancılık neyse Lidyalılar için de ticaret, özellikle kara ticareti odur arkadaşlar. Lidyalılar ticareti geliştirmek için Sard'dan başlayıp Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolunu yapmışlardır. Hemen haritaya dönüyorum ve gösteriyorum. Bakın bu başkentleri olan Sard'dan Mezopotamya'daki Sus şehrine kadar kral yolunu yapıp ticarette önemli paralar kazanmışlardır.
Bizim için en önemli bilgi tabii ki de şu bilgidir arkadaşlar. Lidyalılar dünyadaki parayı kullanan ilk uygarlık olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu adamlar evet parayı kullanmışlar, parayı icat etmişler ama bizim acaba başımıza biraz bela mı etmişler diye düşünmeden edemiyorum. Ama paradan önce nasıl bir durum söz konusuydu isterseniz ona bir bakalım. İnsanlar paradan önce takas usulüyle ticaret yapıyorlardı. Paranın icadı takası bitirdi. Toplumlar arasındaki ticaret dolayısıyla etkileşim hızlandı. Yani alışveriş hızlandığı için kültürler birbirlerine çok kolay bir şekilde aktarılabildi. Bankacılık, tefecilik gibi yeni iş alanları ilk kez Lidyalılar tarafından ortaya çıkarılmıştır diyoruz. Lidyalılar para bol olduğu için arkadaşlar ücretli askerlik sistemine dayanan bir ordu sistemi kurmuşlardır. Şimdi ücretli askerler, siz askerlerinizde para verirseniz o adam vatanını sevmiyorsa vatanını koruyamaz. Sadece para için yapıyordur bu işi. Bu da Lidyalıların devletinin kısa sürede yıkılmasının bir sebebidir. Çünkü askerler vatan sevgisinden yoksun olursa, para için bu işi yaparlarsa daha fazla parayı görüp satabilirler devleti. Bu yüzden de Lidyalılar çok uzun süre yaşayamamıştır diyoruz. Böylece Anadolu uygarlıklarını bitiriyoruz. Sonraki dersimizde sizlerle diğer uygarlıklara, İran uygarlığına bakacağız arkadaşlar. Hintlere bakacağız. Çin uygarlığına bakacağız. Doğu Akdeniz medeniyetlerine bakacağız. Yine konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz devam edecek. Siz de bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.